Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Bugünkü konumuz harfi metten vav, yani uzatma harfi olan vav. Vav harfi hareketsiz bir şekilde gelir ve uzatma harfidir ve kendinden önceki harfi bir elif miktarı, yani kalemi kaldırıp indirinceye kadar uzatır. İnce harfleri U, Ü arasında, kalın harfleri de U sesiyle uzatır. Nuru, ruhu, hüdü, Nuhu, Ludu, E'uzu, Yekunu, Rasulü, Rakübü, Gafuru, Suduri, Fücura, Kuruni, Vücuhü, Uyuni, Kalu, Amilu, Cabu, Ümiru, Kanu. Burada kef harfinden sonra uzatma harflerine elif geldiği için bir elif miktarı, nun harfinden sonra da uzatma harflerinden vav geldiği için bir elif miktarı uzatılır. Yani hem kef harfi hem de nun harfi uzatılır. Kanu yezûkûne yekulûne yesûmûne ye'ûzûne yekunûne hamidûne fâkihûne mâlikûne halidûne raci'ûne yuqîmûne turidûne yuhidûne yudîkûne tüfidûne. Arkadaşlarım böylece bugün uzatma harflerinden vav'ı öğrendik. Yeni dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.